kırk semte doğum evi yapacakmış. Sizce yaptı mı? on çocuk sağlık merkezi yapacakmış. Yapılmadı. yirmi kadın sağlığı tarama merkezi yapacakmış. Yapılmadı. üç ağız ve diş sağlığı merkezi yapacakmış. Yapılmadı. dört bağımlılıkla mücadele merkezi, on dört aile danışma ve eğitim merkezi, on altı psikolojik danışma merkezi, yemekhanesi olmayan okullara kumanya, etüt merkezleri ücretsiz ulaşım yapılacakmış. Yapılmadı. Kent enstitüleri, lösemili çocuklar okul merkezi, otuz yüzme havuzu, otuz kapalı spor salonu, her ilçeye kültür sanat merkezi, on iki yeni şehir tiyatrosu, İstanbul Kültür Sanat Merkezi, on beş yeni müze yapılmış. Kişi başına düşen yeşil alan on metrekare olacakmış. Her yıl yüz bin ağaç, on beş yeni yaşam vadisi, yirmi milyon metrekare yeşil alan, yetmiş kilometre karelik yaşam koridoru, iki bin otuz yeşil alan vizyonu yapılmamış. Atatürk Kent Parkı, Mahalle Kent Parkları, organize hayvancılık bölgeleri, kent gıda konsepti, tarımsal koruma ve üretim planı yapılmamış. on ilçeye on gençlik merkezi, on yeni gündüz bakım evi, acil durum bilekliği, on yeni huzur evi, her ilçeye sosyal merkez yapılmamış. Çocuklar için çocuk oyun dünyası merkezleri, İsmetlere çocuk oyun alanları, iki adet sığınma evi yapılmamış. Kız çocuklar okullaşma durum takip, iki adet istasyon sığınma merkezi, iki adet cinsel şiddet kriz merkezi, kör noktalara etkin aydınlatmalar yapılmamış. Yuva kuran evlilik desteği, evsizlere iki barınma evi, konutlara yüzde elli indirimli su, entegre ulaşım, konsept köy uygulamaları, İstanbul Turizm Master Planı, İstanbul Turizm Atölyesi yapılmamış. Turizm stratejisi, kültürel rotalar, her yüz bine yabancı öğrenciyle eğitim, turizm, İstanbul Ulusal Gastronomi Merkezi, Festivaller Kent İstanbul Projesi, Kongre turizminde dünyada ilk beş yapılmamış. Akıllı ulaşım sistemi, Y T D yolculuk süresinin azaltılması, taksi kalite ve konforunun yükseltilmesi, şehir içi lojistik sistemi, otopark strateji planı yapılmamış. yüz bin araçlık geri kapalı otopark, yaya ve bisiklet ulaşımı, sessiz yol yapılmamış. Katılımcı demokrasi, bölge koordinasyon masaları, mahalle meclisleri, İstanbul Kent Konseyleri, katılımcı İstanbul Belediyesi mobil uygulaması yapılmamış. on bin sosyal konut, İ B B mahalle hayvan gönüllüleri, hayvan sağlığı zabıtası, rehabilitasyon merkezleri, hayvan takip yapılmadı. on bin üniversiteli için öğrenci yurdu yapıldı mı? Yok. Yürü be İstanbul mobil uygulaması yapılmış.